Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. kırk dokuz günde T Y T Geometri Kampı'nın kaçıncı gündeyiz? otuz dördüncü gündeyiz ve dile kolay kırk dokuz güne doğru yola çıktık. Nasıl başladıysak o şekilde devam edeceğiz. Bugün yine ne yapıyoruz? Yamuktan sorular çözüyoruz. Yamuk tekrar yapıyoruz. Yamukta alan soruları çözüyoruz. O zaman gelsin bakalım sorularımız. altı tane çok güzel sorumuz var ve bu altı soruyu seninle birlikte ne yapacağız? Çok güzel bir şekilde çözmüş olacağız. Şimdi gel bak, birinci sorudan başlayalım. Ne diyor birinci soru? A B C'de dik yamuk verilmiş. Tamam. Sonra elli dereceye dikkat et. elli derece köşede. Ha, ben o zaman D açısını söyleyebilirim. Sonuçta bak bizim bir U kuralımız vardı değil mi? Bak şöyle geldiğimde U kuralımız neydi? Bu iki açının toplamı yüz seksen dereceydi. Bunu biliyorum. O zaman yüz seksenden otuz çıkarttım, yüz seksenden elli çıkarttığımda yüz otuz. Yani demek ki D açısının tamamı yüz otuz derece olacak. ikiye böldüğümde altmış beş derece, altmış beş derece yazabilirim. Fakat doksan, altmış beş şuraya ben ne yazarım? yirmi beş derece yazarım. İç açılar toplamı yüz seksen dereceden. E bu bir dik yamuk değil mi? Yani B açısı doksan derece ise A açısının tamamı doksan derece olacak. O zaman X ile yirmi beşin toplamı eğer doksan derece ise X buradan ne gelir? altmış beş derece gelir. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. Birinci soruyu pratik bir şekilde açılarımızı bularak, özellikle paralel doğruları kullanarak ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Şimdi gel bakalım ikinci soru. Bak ikinci soruda ne görüyorsun? Yine A B C'de dik yamuk verilmiş. Çok güzel. Fakat şurada bir bilgi var. Hatırlarsan bu neydi? Burada aslında ne yapmış oluyorduk biliyor musun? Eş üçgen olduğunu söylüyorduk. Bak eşitliğin üzerine yaklaşık işaretini koyduğunda eşlik. Eğer sadece yaklaşık işaretini koyarsa benzerlik diyorduk. Peki bu eşliği nasıl tanımlayacağım? A E D üçgeni ile B C E üçgenine baktığımda A açısı ile B açısı birbirine eşit. Bak doksan derece zaten görüyorsun. Bak doksan dereceye doksan derece. Sonra E açısı ile C açısına bakıyorum. E açısına şöyle bir nokta desem C açısına da nokta diyeceğim. Sonra üçüncü açımız D açısı ile E açısına bakıyorum. Zaten D açısına çift çizgi desem E açısı da çift çizgi olacak. Bunlar eş üçgenler ise doksanların karşıları eşit olacak. Tek çizginin karşısındaki kenar ile tek çizginin karşısındaki kenar, aynı şekilde çift çizginin karşısındaki kenarla çift çizginin karşısındaki kenar. Buradaki olayımız ne biliyor musun? doksanların karşısında eşitledin ama sen aslında burada bir ikizkenar üçgen yakaladın. Bak ikizkenarı yeşil, yeşillerle gösteriyorum. Bu ikizkenar üçgende dikkat et. Zaten nokta ile çift çizginin toplamı doksan derece değil miydi? Evet. Yani demek ki şu araya ben doksan derece yazabilirim. Çünkü yanında ne var? Nokta da var, çift çizgi de var. Al sana ikizkenar dik üçgen. Gördün değil mi? Demek ki o zaman kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni ortaya çıkmış oldu. Soru da bizden zaten x'i istediği için şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir diyebiliyorum. Bak bu eş üçgenleri özellikle açıları ve uzunlukları yazarak çözmüş olduk. Tamam mıdır? Geldim şimdi kaçıncı soruya? Üçüncü soruya.
Şimdi dik yamukla karşılaştık. Dik yamukla karşılaşınca ne yapıyorduk? D noktasından aşağıya dikimi atıyordum. Ve bu sayede ikiyi aşağı indirdim. altıyı karşıya taşıdım. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Bunu biliyorum. Sonra ne yapacağım? Bak dikkat et. Bunun tamamı x ise sağ tarafa ne yazarım? X eksi iki yazarım. Tamam. Peki soruyorum sana. doksandan doksan inince ne oluyordu? Dikten dik inince öklit yapıyorduk değil mi? Peki ökliti hatırlayalım. Yüksekliğin karesi bak. Yüksekliğin H diyorduk buraya. Şöyle sadece H yazayım. H, P, K. Yüksekliğin karesi P çarpı K. E, o zaman yapalım. altının karesi otuz altı eşittir iki çarpı x eksi iki. E, otuz altı ile iki sadeleşiyor mu? Evet. Hocam o zaman şu sol tarafta on sekiz, burada bir var. X eksi iki buradan ne geldi? on sekiz geldi. Eksi ikiyi karşıya pozitif olarak alırsam yirmi eşittir. X geldi. Ama dikkat et bak, x'i soruyor. Demek ki yirmi yazarsam yirmi eksi iki, on sekiz, on sekiz çarpı iki, otuz altı. Hangi sayının karesi otuz altıdır? Tersten de bu şekilde sağlamasını yapmış olduk. Şıklara baktım. Cevabım E seçeneğidir diyorum ve gel bakalım dördüncü soruya geldik. Bak bak. Zaten fark ettiysen ne tarz sorular çözüyoruz? Dik yamukta özellikle o tepeden diki indirip bir tane dik üçgen, bir tane dikdörtgen yapmaya çalışıyoruz. Şimdi dikkat et. Burada bir deltoid vermiş bak. A, B, E, D bir deltoid. Hemen gösterelim. Deltoidi hatırlayalım bak. A, B, E, D. E, A B kenarıyla B E kenarı eşitse deltoidde biz sonuçta diğer A D kenarıyla D E kenarının eşitliğinde konuşabiliriz değil mi? Deltoidde iki tane ikizkenar üçgen oluşacaktı. O zaman yediyi buraya yazdım. Peki deltoidde bir de neyimiz vardı? Köşegenimiz, uzun köşegenimiz açıortay oluşturuyordu. Şimdi yedi, on beş hepsi yazıyor. A B'yi sormuş değil mi? Gel biz şu köşegeni çekelim. Bu köşegeni çekince şurada bir kırk beş derece, kırk beş derece sağlar mıyız? Sağlarız. Bir de şurada bir açıortayımız oluşur. Süper. Sonra ne yaparız? Dikkat et, şuradaki kırk beş derece bize ne sağladı? İkizkenar bir dik üçgen sağladı. Fark ettin değil mi? D C kenarının B C kenarına eşit olması gerekiyor. Peki o zaman on beş gördüysem on beş olması için E C'ye ne yazarım? sekiz yazarım. Bak şunun tamamı on beş olacak. İkizkenar dik üçgenden. Bir dakika. Peki sekiz on beş ne üçgenimiz var? on yedi üçgenimiz var. E, eşitlikten de A B'ye de on yedi yazarım. Bak A B ile B E sorulmuş. E, biz zaten direkt özel üçgenden bunun on yedi olduğunu ne yaptık? Çözmüş olduk. Şıklara baktığımda cevabım A seçeneğidir. O zaman dördüncü soruyu çözdükten sonra gel şimdi beşinci soruya geçelim. Alan E F K istenmiş. Yani şöyle baktığımda üçgenin alanı isteniyor mu? İsteniyor. Peki E noktası aşağıya dikindiyse sonuçta ben A'dan dikindiğini dik yamuğun kenarını biliyorum ya, D'den de dikineceğim. Bunların hepsi birbirine ne olacak? Paralel olacak. Hatta onu bir gösterelim bak. D'den aşağıya dik attım. Bu attığım dik aslında şu kırmızıya eşit. Yükseklikler birbirine eşit. Bir de aslında ne yapmış olduk? Bak orta taban bulmuş olduk. Hemen göstereyim. E K ile D'den indirdiğim yüksekliğe bakmanı istiyorum. Paralellik olduğu için orta taban olur değil mi? E peki orta tabanı kullanacaksam ben o zaman burada ne yaparım? Şurada B C'yi on dört vermiş, bak yazıyorum. B C on dört. Sonra A B sekiz. Geldim şuraya sekiz yazdım. E karşısında sekiz olduğunu biliyoruz. Şöyle sekiz yazdım. sekizin yarısı nedir? dört. E K'yi ne buldum? dört olarak buldum. Nereden buldum? Dikkat et. Şurada birin ikiye oranı, E K'nin sekize oranı. Temel benzerlik teoreminden aslında orta tabandan direkt sekizin yarısından dördü yazmış oldum. Peki A D'yi dört vermiş. Gel dördü aşağı indirelim. Bak şurada şuraya kadarki mesafem dört ise on dörtten dört çıkartırsam şura ne olacak? on olacak. Bak dikkat et. Peki aslında biz ne yapmış olduk biliyor musun? Şuradan bir E'den bir karşıya dik atsak bak E'den. Amacımız ne oldu? dördü karşıya taşıdım şuradan. E, ona bakarsam bak yeni bir orta taban buldum bak. Hemen onu da gösteriyorum. Yeni orta tabanımız turuncu değil mi? Evet bak tekrar ediyorum. Şuradaki üçgene bakmanı istiyorum. E, sonuçta orta nokta paralellik söz konusu. Onun yarısı ne olacak? beş olacak. Geldim buraya da beşi yazdım. Bunu niye yaptık biliyor musun? beş ile dördü toplarsam aslında biz şu an neyin yüksekliğini bulduk? F'den inen yüksekliği bulmuş olduk dokuz olarak. E, yükseklik dokuz, taban da dört. Peki bu taralı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulunur mu? Tabii ki bulunur. Hemen bulalım. Alan E F K eşittir. Ne yaparım? dokuz çarpı dört bölü iki yaparım. otuz altıyı ikiye böldüğümde on sekiz santimetre kare benim için doğru cevaptır. Bak şuradan da şöyle noktalı bir şekilde dik atıyorum. Ve bunun da dokuz olduğunu yazdım. dokuz çarpı dört bölü iki bize alanı vermiş oldu. Yani B seçeneğidir. Tamam mıdır? Beşinci sorumuz da bu şekilde geldi. Şimdi gel hemen güzel bir son soruyu çözelim değil mi? Şimdi son soruda tane tane okuyalım. A B C D dik yamuk. D B C eşkenar üçgen. Aa bak D dur şöyle çizsin. D B C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen ne demekti? Bütün açılarımız altmış derece, bütün kenarlarımız da birbirine eşit. Hemen geldim. Şuraya bir altmış derece yazdım. Şuraya da altmış derece. Buraya da altmış derecemi yazdım. Sonra e biz sonuçta bak D E ile E C'nin eşitliğini görüyoruz ya. Bak şöyle bir şey yapmayalım mı? doksandan altmış çıkarttım. Şurada otuz derecem var. Hatta bak şu altmışı siliyorum. Bak şu alttaki altmışı siliyorum. Amacım nedir biliyor musun? B ile E'yi birleştirsem eşkenar üçgende kenarortay diklik sağlar değil mi? Bir de ne yapar? Açıortay sağlar. otuzları yazdım. Yani şunun hepsi birbirine eşit olmuş oldu. Nokta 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 şeklinde yazabiliriz. Ama dikkat et. Şurada bir şey yakaladım bak. otuz otuz açıortay, tabanda da bir kenarortay. Açıortay ve kenarortay varsa ne yapıyorduk? Açıortay ve kenarortay. İki tane bilgi varsa diğerleri de vardı. Yani diklik ve ikizkenarlığı ben sağlayabiliyordum. Hemen sağlayalım. O zaman F köşesi doksan derece. E bunun ben ikizkenar olduğunu söylersem, hatta şöyle yapalım bak gel. Şurada A B kenarıyla B E kenarının eşitliğini bulduk. E o zaman bu Aslında ne ortaya çıkarttı? Bak dikkat et. Bizim üst tarafta da bak dikkat et. Şurada doksan derece ve kenar ortay olduğu için üst tarafta da bir ikizkenarın olduğunu söyler mi? Söyler. E bunu da yazınca al sana bir deltoid çıktı. Bak deltoidi göstermek istiyorum. D'den A'ya, D'den E'ye. Bak yukarıda bir ikizkenar, aşağıda bir ikizkenar. Burada bir deltoid ortaya çıkarttığımız için altmışa altmış diyorum. Ve bu sayede doksan derece olduğu için altmış, şurası otuz derece olacak. otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki. iki, iki. Eşkenar üçgenin bir kenarını ne buldum? dört buldum bak. Peki doksanda dört varsa otuzda iki var ya, bak şuraya bakarsam otuzda iki var, doksanda dört var. altmışta ne olur? ikinin kök üç katı olur. Yani hem buraya iki kök üç yazdım hem de eşit olan yüksekliğe iki kök üç yazdım. Şu an yamuğun alanı istendi ya bana. E, yamuğun alanı için alt taban var, üst taban da var. E, yükseklik de var. Hemen yazalım. Alan eşittir. Alt tabanımız dört, üst tabanımız iki çarpı yüksekliğimiz iki kök üç. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki ile yamuğun alanını bulalım bakalım neymiş. İkiler sadeleşti mi? Sadeleşti. dört artı iki altı. altı çarpı kök üç benim aradığım alan mıdır? Alandır. Şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir diyebilirim. Anlaşıldı mı? altıncı soruyu bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Bence çok güzel sorular vardı. Özellikle ben beşinci soruyu çok beğendim. O yüksekliği çünkü hem nedir? İki doğru arasındaki yükseklik her yerde birbirine eşit olduğu için üçgenin yüksekliği aynı zamanda bizim bulduğumuz o orta taban sayesinde dokuzdu ve soruyu da çözmüş olduk. Peki senin beğendiğin sorular varsa yorumlara yazarsan beni çok mutlu edersin ve kampla ilgili düşüncelerini, videolarla ilgili düşüncelerini veya benimle ilgili düşüncelerini yoruma yazabilirsin. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni bırakırsanız, güzel de bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederek görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.